İkinci turdan Odin çekmiş göt.
Narco.
Odin mi? Evet, Odin kanka.
Baba Pro Tayyip diyecektim de Baba Pro Tayyip diyemedim.
İş güç love.
Lan duvara alır. Bu.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Akonun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Akonun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Yerden tutuldun lan o Phantom'ı.
İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. Yay, valla bebek sandı ne denir ki? Yokluk gördük, bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum, öyle bir getirir ki. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişim. De, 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 dedi dedi konum atıyorum gel. Hako harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Dedi, dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hako harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Akonun işi bu, tam ortaya.